Anne, Pelin ablam bana bisiklet aldı. Bir yere mi gidiyoruz anne? Anne, iyi misin?
İyiyim kızım.
Bir yere mi gidiyoruz?
Gidiyoruz kızım, gidiyoruz.
Nereye?
Başka bir yere.
Taşınıyor muyuz?
Yok. Biz ikimiz gidiyoruz.
Ama babam, dedem, abimler gelmeyecek mi?
Gelmeyecekler.
Ama anne, onlar olmadan biz ne yaparız ki? Hem benim okulum var. Ben gelmek istemiyorum.
Anne! Kerem'le gelinlik bakmaya gittik. Anne ne oldu? Bu bavul ne?
Ne güzel gülüyor senin gül yüzün öyle.
Çok mutluyum anne. Her şey yoluna girdi sonunda. Muradıma ereceğim.
Sen mutluluğu sonuna kadar hak ettin kızım. Kimsenin bunu senden almasına izin verme.
Anne bu bavulu niye çıkardın ortalığa?
Kışlıkları topluyorum.
Kudret Ana da hapisten çıktığına göre nikahımızı yaparız değil mi?
Hı, yaparız.
Anne neyin var?
Ana kurban benim yakışıklı oğlum. Ah. Sen nasılsın benim güzel kızım ha? Rahat verdi mi sana o kadın?
Ana ya, kim takar onu?
Akıllı kızım benim.
Ana şimdi bitti bu iş değil mi? Kurtuldun.
He. Kısmetse oğlum bitecek.
Çok şükür.
Ne çok özlemişim sizleri, evimi. Böyle tekrar bir arada olmak çok güzel.
Ah anam biz de çok özledik seni.
Zela kızım, sen sevinmedin mi yoksa çıktığıma?
Sevinmez olur muyum ana? Sevindim tabii. De benim takıldığım şey başka. Cennet ablaya niye iftira ettin ana?
O nasıl söz kızım?
Ana Cennet abla gerçekten bunu yaptı mı?
Ben gördüğümü söylüyorum. Kim nedir bilmem.
Ben inanmıyorum ana.
Sen anama yalancı mı diyorsun?
Sen karışma. Baba, dede, siz Cennet ablayı biliyorsunuz. Kadın içeride perişan. Siz onun böyle bir şey gerçekten yapmış olabileceğine inanıyor musunuz? Ha?
Ha, Cennet Hanım böyle bir şey yapamaz ama anam yalan söyler öyle mi?
Allah büyük vallahi.
Hayır, hayır.
Ana, nasıl böyle bir şey der senin için?
Şimdi ne olacak?
Hiçbir şey olmayacak kızım. Üzme sen kendini.
E ya sana bir şey yaparlarsa?
Yok kızım. Olur mu hiç öyle şey hayat? Ne yapacaklar? Bir şey yapmazlar. Bak yakında evleniyorsun. Kızın babasıyla büyüyecek.
Sen de bizimle birlikte olacaksın değil mi anne?
Alacağım kızım, alacağım. Siz bana bakmayın böyle. Siz devamlı gülen insan gördünüz mü hiç? Ne yapalım? Benim de payıma bu düştü işte. Siz güçlü olacaksınız. Birbirinize destek olacaksınız. Malik. Tamam mı oğlum?
Tamam.